Susuz, asla bozulmayan, uzun süre saklayabileceğiniz biber turşusu tarifi vereceğim. Biberleri yıkadım, bu şekilde kesiyorum. İstediğiniz miktarda biber kullanabilirsiniz. Sarımsakları sıcak suda beklettim. Kabuklarını kolayca soydum bu şekilde. Birkaç parçaya kestim. Şişelerin üzerinde biraz boşluk kalıncaya kadar biberleri ve sarımsakları yerleştiriyorum. Her bir şişeye bir tatlı kaşığı turşuluk kalın tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı şeker, yarım çay bardağı sirke, üzüm ya da elma sirkesi kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımı ve malzemeleri kanalımda görebilirsiniz. Son olarak bir parça limon ekliyorum. Kalan biberleri yerleştiriyorum. Şişelerin kapaklarını kapattım. beş gün boyunca bu şekilde çeviriyorum ve gördüğünüz gibi biber turşum hazır. Kış için yapabilirsiniz ve uzun süre saklayabilirsiniz. Mutlaka deneyin.